Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Son posta yazılan yorumları yine en fazla gelen yorumları öncelikli olarak listemize aldık. Siz de istediğiniz hisseler varsa onu yine yorum kısmına yazarsanız bu postu beğenip kaydedip onları da listemize ekleriz. Bugün OYLUM, TUKAS, MERIT, IPEKE ve MIPAZ hisselerini grafiğini inceleyeceğiz. Öncelikle Oylum'la başlayalım. Şimdi bizim referans aldığımız bir seviye vardı arkadaşlar. O da pandemi düşüşü, Mart ayındaki sert düşüş. E, bu düşüşte hisse bir elli yedi liralardayken hemen hemen bir yıl geçti ve bir yıl içinde hisse altı altmışlara kadar tırmandı. Ondan sonra şurada bakın yükselen bir e, majör trend çizgisi üzerinde hareket eden hisse grafiği görüyoruz burada. Bu majör trend çizgisi çok önemli bir destektir. Bir yıldır bu e, hisseyi üzerinde tutmayı başarmış ve sürekli ondan destek alarak hisse tepki vermiş ama en sonunda şu seviyede kırılması hoş bir görüntü değil. Burada da bir düşen var pembeyle gördüğünüz. Bakın dört seksen T L seviyesi teknik stop seviyesi normalde. dört seksenden sonra hisse dört otuz altılara kadar iniyor. Tekrar tepki vermeye çalışıyor ama majör trend çizgisi burada ciddi bir direnç görevi görüyor. Şurada görüyorsunuz değil mi? Ciddi bir direnç görevi görüyor. Mumlar bu majör trend çizgimizi aşamıyor. Tekrardan satışıyor. Yani teknik stop seviyesi arkadaşlar dört seksen bu hissede normal şartlarda ki bugün de e, OYLUM o e, sert satışla birlikte endeksteki dört otuz sekizlere kadar inmiş durumda. Oylum'un durumu bu şekilde. Şimdi e, hafta ortalamalarına baktığımızda haftalıkta E M A yirmi birin altına kesildiği için, hatta beş haftalık yirmi bir haftalık aşağı kesmiş siyah görüyorsunuz. dört yetmiş altıdaki şu kesim kesin stop noktasıymış. Çünkü e, en azından hani mumlar inmiş tamam ama siyah en azından kesmezse bir tepki ihtimali oluyor. Siyah da kestiği için şu an negatif trendde. Bu hissenin mutlaka dört yetmiş beşin üzerine kırılması gerekiyor. Hacimli bir şekilde dört yetmiş beşi kırması ve pozitif trende girmesi gerekiyor. Yoksa e, biraz problemli gözüküyor açıkçası grafik. E, tepki noktası nereden olur diye soran arkadaşlar olursa elli haftalık yeşil ortalamamız şu an dört on yedili seviyelerde. Hisse dört on yedi dört on sekizlere kadar çekilirse aşağı doğru buradan bir tepki verme ihtimali yüksek. Ama burayı da ben hacimli bir şekilde kıracağım diyorsa durum tehlikeli olabilir. Takip etmek lazım. Günlük periyottaki ortalamalarına baktığımızda günlükte artık E M A iki yüze kadar gelmiş. Hatta E M A iki yüzü de kırmış. Yani garip bir görüntü var. E M A iki yüzün altına kırılması artık son noktadır zaten. Bu e, stop seviyesi de dört otuz dokuzda. Şu an ise dört otuz sekiz. Hatta dört otuzlara kadar inip tepki vermiş. E M A iki yüz tutmaya çalışmış. Umarım burada E M A iki yüz tutar ve tutarsa arkadaşlar yukarıya doğru bir tepki verme ihtimali olabilir. Tepki verirse önce dört, dört elli üç T L seviyesini, daha sonra dört yetmiş üç T L direncini kırması gerekiyor ki günlük periyotta da e, olumlu bir e, havası olsun açıkçası. Takipte kalmak fayda sağlar. Şimdi haftalıkta ICHIMOKUSAR tekniğine bakalım. Parabolik S A R maalesef e, dokuz haftadır bakın e, negatifte. Şuradaki satıştan itibaren negatifte. E, mumlar şu an Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında, hatta bulutun dahi içine girmiş durumda. Bulutun üst destek noktası Senkou Span A desteği tutamamış mumları ve bulutun içinde şimdi mutlaka bulutun üst direnç seviyesi olan dört altmış dört T L seviyesini bunun yukarı kırması gerekiyor ki haftalık periyotta ICHIMOKUSAR tekniği hakkında da olumlu konuşabilelim. Şimdi bir endekse bakalım arkadaşlar. Bugün endekste endeks, euro, dolar, yani her yerde bir satış havası vardı. Bugün eksi bir kırk bir yaptı. Şurada bir bayrak olduğundan bahsetmiştim. Bu bayrak görüntüsü devam ediyor. Beklentim de benim orta uzun vadede tekrardan şunu kırılıp yukarıya doğru yoluna devam etmesi. Ha, ama çok negatif bir durum olur. Bu mumlar bayrağın alt destek seviyesini de aşağı kırar. Şöyle aşağı e, kadar gelip biz her zaman için teknik stop seviyemizi belirleyeceğiz. Tamamdır, bu iş bu kadar. Herkes dinlensin gibisinden e, teknik olarak yani grafik bize ne söylüyorsa onu söyleyeceğiz arkadaşlar. Kimse e, yani hayal satmaya gerek yok. Neyse o. Şu an teknik olarak ben endekste negatiflik görmüyorum. Sebebi de yani haftalıkta E M A beşe kadar geri çekilmiş. Son derece normal bir basit teknik düzeltme. Hatta şu seviyelerde bakın. Şöyle dokuzu da açayım. E M A dokuzlara kadar, hatta şu destek seviyesine kadar indiğini de görüyoruz e, grafiğin. Bugün endeks arkadaşlar haftalıkta dokuz haftalık ortalamaya kadar geri çekildi ve ortalamadan destek aldı. Bakın dokuzu görüyorsunuz. E M A dokuz bin beş yüz on üçlü seviyelerde.
Endeks buraya kadar indi. E M A dokuz dedi. Ee, buraya kadar buradan tepki verdi. Tekrardan beş haftalık ortalamanın şu an üzerine çıkmaya çalışıyor. Endeksimiz bin beş yüz yirmi dokuzda. Şu bin beş yüz otuz birleri yukarı kırarsak bunun üstünde rahatız. Yani bin beş yüz otuz birlerin. Benim her zaman için söylediğim ciddi bir referans noktası var. bin beş yüz seksenler geçildiği takdirde endeks rahatlayacak. bin beş yüz seksenlerin üzerinde kaldığımız sürece son derece iyi bir görüntü olacak. Ee, ama şu haftalıkta bakın E M A yirmi bir referans aldığım bir seviyedir benim. Biraz aşağıda olabilir ama bin dört yüz otuz dört T L'ye kadar ki basit teknik düzeltmeler bile bana göre makul geliyor. Ama haftalıkta E M A yirmi birin kırılması demek e, benim için tamam demektir açıkçası. bin dört yüz otuz dörtlü seviyeler son nokta endeks için. Bugün de teknik düzeltme yaptığını görüyoruz. Umarım aşağı doğru tekrardan sarkıtmazlar. Şu bin beş yüz on dört T L seviyesini umarım aşağı kırmaz. E M A dokuzun tutması beklenir. Endeksin durumu bu şekilde. Şöyle e, Nasdaq sıfır altmış bir artı, vadeliler U S otuz biraz eksi de ama onlar zaten aldı başını gitti havasında, gayet pozitif havası var. Normal günlük teknik düzeltmeler U S beş yüz artı da zaten. Ee, bir problem yok. V I X korku endeksi e, eksi yedi yirmi kırk altı. Ya bu da olumlu. Görüyorsunuz. Hani diplerde artık E M A iki yüzün bile altında haftalıkta. Daha ne olsun yani. Hani öyle ufak tefek haberler arkadaşlar. Maalesef endekste korku etkisi yaratıyor. İşte Biden Putin'e katil dedi. İşte H D P kapatıldı. Oydu buydu. Faiz artırımı oldu falan. Yani endeksin tekniğini bozacak bir saçma hareketler oluyor ama tekniğimiz Allah'a şükür çok bir problem yok. En negatif senaryoda da zaten durumunu söyleriz yani. Tarafsız olarak neyse grafik onu söylüyoruz. Ya benim burada analiz ettiğim hisselerin yüzde doksan dokuzu zaten benim elimde yok. Sizden gelen istekleri yorumluyorum. Biz eğitimciyiz sadece. Hani ufak tefek yatırımlar var sağda solda, uzun vadede değerlenen yatırımlarımız var. Bu sebeple en ufak bir faydası olmuyor açıkçası bu baktığım çoğu hissenin bana. Sizin için değerlendiriyorum. Doğru karar verebilmeniz için de eğitimlerden yararlandırıyorum. Kendinize yatırım yapmanız bu konuda en önemlisi. Neyse fazla lafı uzatmadan şimdi nerede kaldık? Tukaş'ta kaldık. Tukaş'tan devam edelim haftalık periyotta.
Ee, Tukaş'ın arkadaşlar grafiğini beğenmedim. Neden beğenmedim? Pandemi e, düşüşünde, hatta ondan öncesini ele alırsak hissenin dip seviyeleri bakın. Şöyle bir ölçekte bakalım. Hisse şuralardan üç altmışlardan kısa süre içerisinde e, yüzde ne kadar? Yani neredeyse yüzde üç yüz yetmişlik bir prim yapıyor arkadaşlar. yüzde üç yüz yetmişlik prim kısa vadede olduktan sonra sert satışlar kaçınılmaz. Sert satış sonra tekrar sert alış ve tekrar sert satış gibi bayağı volatilitesi yüksek hareketleri mevcut. Şimdi şurada Tukaş'ın geçmişten beri gelen bir majör trendi var arkadaşlar. Bu trend burada yükselendi ve uzattığımız zaman yine destek olarak çalıştığını görüyoruz. Bu trendin altına kırılması problem. Bunun öncesinde zaten beş haftalığın yirmi bir haftalığa kestiği şu seviye on, on buçuk T L seviyesi e, ciddi bir stop noktası zaten burası. Hani yukarılardan e, yani şuralardan alan bir kişi için, aşağılardan alan bir kişi için bir kar. E, burası son stop noktası, son noktaydı. on, on buçuk. on buçuktaki negatiflikten sonra hisse sekiz yirmi yediye kadar girdi. Çünkü beş haftalığın yirmi bir haftalığı aşağı kesmesi teknik stoptur. Eğitimlerimizde de bundan özellikle bahsediyoruz. Şimdi bu hisse ne zaman pozitif olur arkadaşlar? Bir kere bakın tam majör trend çizgisi üzerinde E M A yirmi birimiz. Yani bu da şu demek. Hisse dokuz elli beş T L'nin üzerine kendini atıp kalıcı olmayı başarırsa dokuz elli beşin üzerinde e, teknik olarak en azından bir pozitiflik olma ihtimali üzerine konuşabiliriz. Ama üzerine çıkamadığı sürece negatiflik e, mevcut olacaktır. Burada bir yatayda formasyona mı yatmak istiyor? E, onu da takip edip göreceğiz. Haftalıkta Ichimokusar tekniğine baktığımızda zaten mum, e, bulutun altında olması başlı başına bir negatifliktir. Parabolik S A R negatifte, e, Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızın dokuz ve yirmi altı periyotluk önemli ortalamalardır. Onların altında Ichimokusar'daki tüm tekniği, tüm parametreler negatifte maalesef. E, Tukaş'ın durumu bu şekilde. Dediğimiz direnç seviyesini geçtiği takdirde en azından e, olumlu konuşulabilir. Takipte kalmak lazım. Merit'e bakalım. Haber akışlarını da takip edin arkadaşlar. Mutlaka hani faydası olur illaki. Bakın şimdi ben bu hisseye baktığım zaman güzel kazandırmış. Şu seviye, hatta bakın Merit şuradayken ciddi prim yaptı. Ee, ya bayağı bir prim yapmıştı. Bakın şu on iki liralardan yüz otuz beş liralara kadar neredeyse on bir on iki kat prim yaptı burada. Burada sert satış yedi. Sert satıştan sonra normalde bir dinlenmesi gerekirdi ama burada yeterli alıcıyı, şey, yeterli mal satıldıktan sonra operasyon yapılan e, bir durumda arkadaşlar. Şuradan mallar toplandı ve tekrardan seksen liralardan hisse nereye kadar çıktı? dört yüz kırk liralara. Tepeden de alıcı bulunduğu için e, tekrardan satış oldu. Grafik analizlerinde bu tarz hareketleri sık sık görüyoruz analiz yaparken. Şimdi takip edilmesi gereken en önemli seviye burada haftalıkta E M A beş, yani beş haftalık ortalamanın altına kırılmadığı sürece tekrardan tepki verme ihtimali konuşulabilir. Şu an iki yüz seksen beş T L seviyesi tam destek noktası arkadaşlar. Bakın siyah ortalama iki yüz seksen dört seviyesinde, hissede iki yüz seksen beşte, yani burası artık son nokta. Buradan aşağı kırmazsa yukarıya doğru tepki verme ihtimali olabilir. Ama kırarsa da temkinli olmakta fayda var. Günlük periyotta baktığımızda günlükte E M A yirmi birin altına düşmüş. Tam altında şu an geçmeye çalışıyor. E M A yirmi bir direnç olarak çalışacaktır. Hisse şu an iki yüz seksen beşte, mutlaka iki yüz seksen sekiz T L'yi ve ondan sonra iki yüz doksan iki T L'yi yukarıya doğru kırması lazım. Bu iki seviyeyi yukarıya kırdıktan sonra e, yine e, en azından teknik olarak bir tepki çıkışı yapma ihtimali üzerine konuşulabilir. Ama yukarıdan sert satış yediği için de birazcık korkutuyor açıkçası. dört yüz kırk liralardan iki yüz seksen beş lira kadar düşmüş satış yiyip. ICHIMOKUSAR tekniğine bakalım. Parabolik S A R negatif, e, po-, pozitif mumların altında. Şu an hisse Tenkan-sen ve Kijun-sen üzerinde. Günlük periyotta baktığımız zaman parabolik S A R negatifte, bir bayağı şu, şu seviyeden, tepe seviyesinden beri negatifte. Mumlar Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında günlük periyotta. Ha, bulut desteğine kadar arada çok fark var. Bulut desteği yüz yetmiş dörtlerde. Dediğim gibi haftalıkta E M A beş önemli bir destektir. O kırılmaz umarım ve tekrardan tepki verir yukarıya doğru. Ee, King Kong buy sinyalini ne zaman vermiş? King Kong buy sinyalini bu hissede yirmi beş T L barında vermiş. iki bin yirmi Temmuz ayında yirmi beş T L'den e, hisse dört yüz kırklara kadar tırmanıyor. Son derece güzel bir görüntü açıkçası. Tabii yakalamak önemli arkadaşlar o tarz hisseleri. İpek'te ne var? İpek'te şurada günlük periyotta baktığımızda bir yükselen kanal içinde, regresyon kanalı içinde hareket ediyordu. Ondan sonra şu kırılımın olması hoş olmadı. Çünkü yükselen kanalın alt destek seviyesinin kırılması iyi bir görüntü değildir. Haftalık periyotta baktığımızda Ortalamaların altına düştüğü için, özellikle E M A yirmi birin altında olduğu için bu benim için zaten, e, iyi bir durum değil grafik için. on üç on beş seviyesi mutlaka geçilmesi gerekiyor yukarıya doğru. Burası teknik stop seviyesiymiş. on üç nokta on beş seviyesi geçildikten sonra on üç otuz üç T L'deki beş haftalık ortalamada yukarı kırılırsa teknik hakkında olumlu konuşulabilir. Ama şu an maalesef E M A yirmi birin de altına inmiş. Takip edilmesi gereken haftalıkta E M A elli, yani elli haftalık ortalama, zaten oradan tepki verdiğini görüyoruz. Bakın elli haftalık tutmuş. on iki on altı seviyesi son noktadır. Bunun altına kırılırsa ciddi problem olabilir ama kırılmazsa da bu arada sıkışıp umarım şu E M A yirmi biri on üç on yedili seviyeleri yukarı kırarsa teknik hakkında, e, tekrardan değerlendirme yapılabilir. Son noktası E M A ellidir açıkçası. Günlükte bakalım. Günlükte tahminim iki yüzün de iki yüze yaklaşmıştır. Bakalım. Tam iki yüzden tepki vermeye çalışmış. Biraz altında. E, iki yüzün mutlaka üzerinde kalmalı. Bakın on iki elli bir T L seviyesinin on iki ellinin üzerinde kalmalı. Şu an on iki kırk yedide. Umarım pazartesi seans açılışıyla birlikte kendini yukarıya doğru atar ve yoluna devam eder. Ama şu yükselen kanalın kırılması teknik stop seviyesi burası on üç elliler. Şu kanal kırılımlarını takip etmek önemli arkadaşlar hisselerde. İpek Ichimokusar tekniğiyle bakalım. Parabolik sar olumlu. Çok pardon. Parabolik sar negatifte. Mumların üzerinde. Son hafta vermişim negatif diye. Mumlar, e, ortalamalarımızın altında dokuz ve yirmi altı periyotluğun ve buluta yaklaşmış. Bulutun tam destek seviyesi on iki on dört, on iki on ikiler şu seviyeler. Senko Span A desteğimiz güçlü bir destektir. Bulutun altına girmemesi iyi ama bulutun içine girmemesi gerekiyor. Girerse yukarı çıkarken de direnç olacak çünkü burası. Şu an bulutun üzerinde kaldığı sürece umarım şöyle yoluna yavaş yavaş devam edip tekrar yukarı atak yapar diye umut edelim. Hani takipte kalacağız. Yatırımcısını da mutlaka takip etmesi gerekiyor arkadaşlar. İpek E'nin durumu bu şekilde. Son olarak MIPAZ hissesine de bakalım. MIPAZ'da ne var? MIPAZ'da yükselen kanal iki bin yirminin başından beri bir yıldır yükselen kanal içinde hareketine devam ediyor. Şurada kanalın kırılımını görüyoruz ama bu bir tuzak mı? Bugün eksi üç yirmi üç yapmış. Yani bu arkadaşlar tuzak değilse ciddi bir kırılım olabilir. Yani şöyle aşağı birkaç bardağı kırılıp yukarıya test edip Bu testle de kıramayıp tekrar aşağı sarkarsa işte problem nokta burası olur. Bu kırılımı çok yakından takip etmek lazım yatırımcısının. Ee, bakın tam E M A yirmi bir desteğinde tutunmuş haftalıkta. Bu da şu demek. Burası son nokta arkadaşlar. Yani E M A yirmi birin altına sarkması beş nokta on T L destekleyelim. beş nokta onun altına sarkmaması gerekiyor. Seans açılışında takipte kalmak lazım. Eğer altına sarkarsa şu yükselen kanal desteği de kırıldığı için problem olabilir. Ee, çok temkinli olmak lazım. Bakın günlük periyotta baktığımızda günlükte E M A yirmi birin de üzerine geçememiş. Burası bir direnç olmuş. Kendini mutlaka beş otuz üç T L'nin üzerine atıp beş otuz üçün üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Bu iş hisse için ilk şart budur. ICHIMOKUSAR tekniğini de analiz edelim. Parabolik S A R pozitif, bir problem yok. Mum iki ortalamanın da Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altına inmiş. Bu kötü. Ee, buluta daha var. Hani bulut desteğine bayağı bir fark var. Kendini e, şu ortalamaların üzerine attığı takdirde olumlu konuşabiliriz. beş otuz yedinin de üzerine atması lazım. Önce beş otuz üç, sonra beş otuz yedinin üzerine kendini atması lazım bu mumların mutlaka. Haftalıkta King Kong'a baktığımızda King Kong buy sinyalini iki T L barında verdi. iki T L'den altı buçuklara kadar tırmanan görüntüsü mevcut zaman içerisinde. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa dediğim gibi bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve e, coin grafik analiz eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yaptığımız e, grafik analiz eğitimleri e, video olarak çekip yükledik. Hem hisse senetleri hem kripto paralar hem de dolar altın grafikleri için e, teknik analiz yapabilmenize olanak sağlayan ve doğru alım satım yerlerini görebilmenizi sağlayan temel e, metotlar içeriyor. Bunun, bununla ilgili detayları D M üzerinden de alabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.